Merhaba sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalımda yeni bir anlatımla karşınızdayım inşallah. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Evet, bundan bir önceki videomda sizlere parke şalın tarifini vermiştim. Parke şalı ya da anne şalının tarifini vermiştim. Dediğim gibi bir ufak tefek son işlemler kalmıştı. Videom da çok uzun olduğu için sizi sıkmak istemedim. Tekrardan bu videoyu çekmek istedim. Sevgili örgü severler, şalımızı tamamladık. Gördüğünüz gibi detayları da orada verdim. Şu üst kısmının biraz ben toplu durmasını istiyorum. Düzgün durmasını istiyoruz. Onun için de üst kısmına küçük bir işlem yapmamız gerekiyor. Şalımızı tamamladıktan sonra şu şekilde göstereyim size. Şu üst tarafına hiçbir işlem uygulanmamış hali. Şu da gördüğünüz gibi 5 sıra kadar haroşa örüyoruz. Böylece hem şu kısmı görünümünü düzeltmiş oluyoruz. Şöyle göstereyim. Hem de ayrı bir güzellik geliyor şalımıza. Daha bir açık tonunda göstereyim size. Bakın şu şekilde. Buraya üst tarafa ilmelerimizi takacağız. İlmeklerimizi ve de uzun 5-6 sıra kadar haroşa yapacağım ve keseceğim serbestçe. Şu şekilde biraz daha toplanmış olacak. Son şalımı yapmadım demiştim sizlere, beraber yapalım diye. Şimdi ilmek alarak bunu tamamlayacağım sizlerle birlikte. Şimdi sevgili arkadaşlar, buranın belli bir sayısı yok. Saymadım alırken. Fakat bir uçtan bir uca kadar şu kısmı şu baştan başlayacağım. İlmek alacağım. Şişli alabiliyorsanız şişli, tığlı alabiliyorsanız tığlı. Hiçbir şey yok. Şu şekilde her bir, bakın şu kısımdan, şu ilmekten <clears throat> içinden alacağım. Her boşluğuma gireceğim ve alacağım. Burayı hiçbir şekilde kasmadan gayet güzel oluşuna göre yapacağım. İlmeklerimi alıyorum. Bakın her bir boşluktan zaten o hani bir örüyoruz, bir örmeden dönüyoruz ya, o kısımlar veyahut da burada şimdi üçgen kısım olduğu için genelde 2 2 kestiğimiz kısımların boşlukları her birinden birer ilmek çıkarıyorum.
Bu bir uçtan diğer uca kadar devam edecek. Şu sivri uçtan diğer uca kadar devam edecek. Dediğim gibi hiç saymadım. Bayağı bir fazla ilmek sayısı oluyor. Misinalı ipin şişinizi kullanırsanız rahat edersiniz. Çünkü bayağı dediğim gibi fazla ilmek oluyor. Misinal iyi oluyor. Bunu böyle alacağım sevgili örgü severler. 5 sıra haroşa öreceğim. Bu. Bundan sonra da güzelce bir de size keserken çekeceğim nasıl kestiğimi. Çünkü sıkı ya da gevşek kesmemeniz lazım ki burası da çok görünen bir kısım. Özellikle gergin olduğu zaman çirkin duracak bir kısım. Şimdi ben bunu takacağım. 5 sıra kadar haroşamı öreceğim. Daha sonra da sadece püskülü kalacak. Zaten şalda püsküllemenin nasıl olduğunu ben de püskül yapılışını yine bir video halinde anlatmıştım. Gerekirse bunun altına da aynı videonun linkini eklerim. Ayrıca yıllar önce ben bu şalı yine anlatmıştım sevgili örgü severler. Onun da linkini size ekleyeceğim. Olmazsa oradan da ayrı bir kenar uygulamıştım ona da. O uyguladığım kenarı örümcek tığ işi örümcek modelinden kenar yapmıştım ona. Onun da linkini atayım. İsterseniz onu uygularsınız. Dediğim gibi istediğiniz artık kenarını siz neyi yakıştırırsanız, neyi hoşunuza giderse böyle tesbih imamesi gibi mi püsküller yaparsınız. Normal püskül mü yaparsınız. Dediğim gibi tığ işi bir şeyler mi yaparsınız. Biraz buna kurtçuk iyi gitmezdi. Çünkü üçgen olduğu için o güzel durmaz diye düşünüyorum. Ama bu üçünü ya da hayal gücünüzdeki püskülleri yapabilirsiniz sevgili örgü severler. Şimdi ben başa kadar böyle takayım. Taktıktan sonra tekrar görüşelim. Evet sevgili örgü severler, şu şekilde bir uçtan bir uca kadar tamamen ne yaptım? Şişime ilmekleri geçirdim. Bu da arka tarafı. Ön tarafından tabii ilmeklerimizi takıyoruz. Dikkat edin. Arkaya da şu şekilde düşsün. Tamamen şu üçgenlerin olduğu kısım var ya, üst kısım. Orayı şey yapıyoruz. Şöyle ördük ya şalımızı, ilmeklerimizi bu uçtan diğer uca kadar takıyoruz. Normal bir şekilde haroşamızı örüyoruz 5 sıra. 5 sıranın sonunda ben sizlere nasıl kesimimi yaptığımı da göstereceğim. Daha sonra da püskül kısmına geçeriz inşallah. Çünkü burası çok zaman alıyor. Bir de bilinmedik bir yer değil. Dediğim gibi misinalı şiş biraz bunda gerekli. Eğer imkanınız varsa misinalı şişlerde yaparsınız bu üst kısmı. Sadece 5 sıra şuradan 5 diş oluncaya dek şeyi öreceğim. Haroşamı öreceğim. Daha sonra da inşallah sizlerle birlikte keseceğiz.
Evet sevgili örgü severler, gördüğünüz gibi ben 1, 2, 3, 4 ve 5 sıra haroşamı ördüm. Şimdi artık keseceğim. Ne demiştim? Ben bu üst kısmın güzel görünmesi için, düzgün görünmesi için bu kısmı yapmıştık ve çok güzel keseceğiz. Yani çok gerdirmemeye elimizden geldiği kadar gayret edeceğiz. Gerdirmeyeceğiz. Görünümü çirkin olarak olacak kadar da gevşek de yapmayacağız. Buna dikkat edeceğiz bu kesimi yaparken. Şu şekilde ilk ilmeğimi öreceğim. Takacağım şişime bakın. Yine aynı örülüş şekliyle keserseniz şu şekilde daha esnek olur. Elimden geldiği kadar şöyle bakın biraz gevşek bırakarak keseceğim ki şey olmasın, gerilmesin, düzgün dursun. Buna bakın. Ara ara keserken kestiğiniz yerlere dönüp bakın geriyor mu ya da olurundan fazla gevşek oluyor mu? Onun ayarını siz vereceksiniz. Biz istiyoruz ki bura büzmesin. Gayet güzel olsun. Aynı zamanda da düzgün dursun. Çünkü buraya herhangi bir işlem uygulamayacağız. Tığ işi gibi ne gibi. Oluş haliyle bırakacağız. Bakın gördüğünüz gibi gayet düzgün. Şöyle bakın dümdüz olsa şöyle büzmemesine gayret edin. Bunu yaptıktan sonra sevgili örgü severler sonuna kadar keseceğiz ve bir püskülleme işlemimiz kalacak şalımızda. Onu da sizlerle yine paylaşacağım. Şimdi ben burayı keseyim. Sizlere de paylaşayım. Son bittikten sonra dediğim gibi hani bunu sizler daha iyi bilirsiniz ama örgüye yeni başlayan arkadaşlar için küçük bir püf noktaları bunlar. Çünkü bir bazen bu şekilde kesmemiz lazım. Şöyle bak hiç kendini bozmayacak gördüğünüz gibi germeyecek ve de olurundan fazla da şöyle açık durmayacak. Ayarını siz vereceksiniz artık. Bunu kestikten sonra tekrar püskülleme işlemiyle beraber sizlerle olacağım. Püskülledikten sonra da şalımız tamam inşallah. Evet örgü severler, güzelce kestim. Bakın dediğim gibi önemli olan şu düz koyduğumuz zaman büzmemesi. Elinizden geldiği kadar o esneklikte kesin. Fazla dediğim gibi abartıp şeklini de bozmayın. Gelelim püskül yapımına. Ben normal püskül yapacağım. Çünkü normal püskül de çok hoşuma gitti bu şalda. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde püskül yapacağız. Daha önce size şala nasıl püskül yapılır diye videom vardı. Fakat bir tane de bunun üzerinde göstereyim. Böylece şalımızı hep göstermiş olalım. Sevgili örgü severler, püskülüyle beraber 3 ip gidiyor. Bakın püsküle de bayağı ip gider. Sakın şey yapmayın. İki tane ip bitti.
Daha da çok ipim var demeyin çünkü püsküle de baya baya ip gidiyor. Çok az bir ipiniz kalacak. Onun için 3 tane ipi düşünün ve püskülünüze de anca yeter. Şöyle ki mesela biz hani 10 tane tüm yaptık da karesini 11 yarım yaptık ya. Biraz daha küçük yapmak isterseniz bir kare aşağı yapabilirsiniz. Bu da şöyle denk geliyor. Tamamen iki ipi orta kısma bitiriyoruz. Sadece 3. püskülünüze kalıyor. Fakat bu şekilde 3. ipten de muhakkak kullanmış oluyorsunuz. Püskülüyle beraber 3 ip yetiyor. Şimdi daha önce size şalda püskül yapımını göstermiştim. Şöyle benim evimde 30 santimlik şöyle bir tahta cetvelim var. Şu şekilde çocuklardan kalma. Yani bu bize püsküllerimizin eşit boyda olmasını sağlayacak. Elinizde herhangi bir böyle kitap olabilir. Böyle sert bir şey olabilir. Yani bu size sadece püsküllerinizin eşit olarak kesmemizi sağlayacak. Şu şekilde başlıyorum sevgili örgü severler. Bu şu şekilde saracağım. Biraz uzaklaştırayım. Evet, daha net gözüksün diye biraz şöyle uzaklaştırdım. Bakın şu şekilde etrafını saracağım. Bunu belli miktarda fazla abartmamak şartıyla. Çünkü üst üste yaptığınız çok fazla sardığınız zaman hem kesmeniz zorlaşacak. Şu şekilde de gösterebilirim. Şöyle şöyle hem kesmeniz zorlaşacak hem de püskülleriniz yine dengesizleşecektir. Ona da dikkat edin. Şu şekilde bakın. Dediğim gibi püskül yapmakta eşit, hani eşit olsun derseniz püskülleriniz kimi kısa kimi uzun olmasın derseniz bu yöntemi kullanacaksınız. Daha önce de zaten ben bunun için özel video çektim. Olmazsa onun da linkini ekleriz videomuzun altına. Şimdi size göstereceğim için fazla sarmayacağım. Şu şekilde geldiği zaman bakın ilk önce şuradan bir kesim yapacağım. Biraz daha sararım. Yani bu kadar az sarmanıza gerek yok ama ben şimdi size göstereceğim için fazla sarmadım. Şu şekilde geri ikiye katlıyorum. Çünkü benimki hemen böyle tam bu iki ortaya katlıyorum eşit bir şekilde. Şöyle dengeleyeceksiniz. Eşit bir şekilde yapıp bir tane de üst kısımda kesiyorsunuz. Şöyle benim parçalarım oldu. Şimdi bu parçaları böyle böyle hazırladım önceden. Ne yapacağım? Tığ yardımıyla bunu şalıma geçireceğim. Geçirmek için de sevgili örgü severler üçer adet alıyorum. Bakın her birinden 3 adet. Şimdi bu batik ip, bakın sevgili örgü severler, batik ip olduğundan her sardığınızda farklı renk gelecek. Benim size tavsiyem sırası üzerine yapmanız. Yani mesela bu mavi kesince bundan sonra ne geliyorsa diğer tarafa da yine aynı şekilde sırası üzerine gitmeniz. Çok kesip de Karma karışık yapmayın. Mesela bu çok sade bir şal fakat benim diğer şallarım renklerinde tondan da gördünüz biraz daha geçişler keskin. O yüzden kestiğiniz şey, bir kısım kesin, takın, tekrar bir kısım daha kesin. Yani hepsini bir kesip hazırlayıp sonra karıştırmayın. Düzenli bir şekilde gelişine göre ayarlayın. Şimdi şu şekilde bakın yine 3 tanesini aldım sayı olarak. Şöyle tam ortaladım. Bu sefer şalımın şu arka tarafı bakın. Arka tarafından başlayarak yapacağım. Arka tarafından takacağım. En baştan başlıyorum. Şu şekilde. Bir tane tığımı geçirdim. Yakınlaştırdıktan sonra göstereyim size. Tığımı baştakine geçirdim. Şu şekilde. Bakın ilmek alar gibi çektim. Sonra altısını birden çekiyorum. Bunu tersten yapıyorum. Bakın ön tarafa düz olarak denk gelecek. Şimdi tekrar bir daha göstereyim. 1, 2, 3 tanesini alıyorum. İpimin, püskülümün tam ikiye katlıyorum ve şu kısım. Bu kısmından şimdi bir tane boşluk bırakacağım. İlmeklerini hemen yanına yapmıyorum çünkü çok sık da güzelim. Bir tane boşluk bıraktığımı geçiyorum. Sonra bakın o tam ortaladığım yeri şöyle geçiriyorum. Daha sonra onun içinden de püskülümü geçirip bırakıyorum. Ön tarafa böyle şey. Bunu arka taraftan yapacaksınız. Bakın şalımızın arka kısmından yapacaksınız. Yine 3 tane ipimi alıyorum. Şu şekilde tam ortalıyorum. Dediğim gibi bir tane ilme bırakıp yan tarafa ilmeğe tığımı geçiriyorum. Bu bakın orta kısımdan. Daha sonra bunun içinden de o 6 tane olan ipi geçiriyorum. Çünkü ikiye katladım, 6 oldu. Şöyle hafifçe çekiyorum. Çok fazla da sıkıştırmıyorum. Şu şekilde püskülümüz uzunluğu. Tabii siz bu kısa uzun püskülü siz kendiniz ayarlayın. Mesela bu çok uzun derseniz daha küçük bir ölçü kullanabilirsiniz. Fakat ben biraz daha uzun seviyorum derseniz biraz daha uzun bir ölçüye ihtiyacı olacak. Ama şöyle bir sıkıntı var ki ip konusunda şey yaşayabilirsiniz, sorun yaşayabilirsiniz. Onun için bundan da çok fazla yapmayın derim. Yine bir tane bırakıp hemen. Şimdi sevgili örgü severler, ben bunu tamamen püskülleyeceğim. Püskülledikten sonra da manken üzerinde inşallah şalımızın bitimini size göstereceğim. Tamamen uç kısmından diğer uca kadar, bakın bir ucundan başladım arka taraftan, şalımızın bir ucundan başladım. Diğer ucuna kadar püskülleyeceğim. Sadece şu üst kısım kalacak püsküllemediğim. Enseye dek gelen kısım kalacak.
Şeyin sonunda eğer püsküllerinize dengesizlik görürseniz küçük küçük düzeltmeler yapabilirsiniz ama bence çok gerek yok. Çünkü o kadar püskülün arasında çok da bir dengesizlik olmuyor. Şu şekilde göstereyim. Ben dediğim gibi şimdi keseceğim. Bu tamamen püskülleyeceğim ve size döneceğim. Gördüğünüz gibi başladım. Şöyle açık renkte göstereyim. Bir uçtan başladık, şu ucumuzdan. Püsküllüye püsküllüye tam orta kısmıma bir bakın. Tam ortaya da bir tane denk getiriyorum uca. Daha sonra bitişine kadar tekrar püskülle buraya sadece şu ense kısmı kalıyor. Ben şimdi püskülü tamamlayacağım. Dediğim gibi manken üzerinde şalımızı da bitmiş halini birlikte göreceğiz. Evet, şalımızı da tamamladık. Kutucuk kutucuk tek tek ördüğümüz şalımız gördüğünüz gibi böyle bütün halinde harika oldu. Püskül detaylarda gördüğünüz gibi rengarenk gelişine yaptığım için o da öyle batik şeklinde oldu. Bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. Sıra sıra gelişine yaptım. Çok da güzel oldu. Evet, şu ensesindeki yaptığımız 5 sıra bakın oraya da ayrı bir güzellik kattı. Hem basit hem kullanışlı hem gösterişli. İster sade renk yapın, ister böyle batik. Benimki simliydi, siz simsiz de yapabilirsiniz. Neye uygularsanız uygulayın, harika şal oldu. İsterseniz şallarımı bir kez daha toplu bir şekilde size göstererek videomu sonlandırayım. Evet sevgili örgü severler, bakın şallarımı tekrar gösteriyorum sizlere. Baştan sona kadar sizlerle beraber ördük inşallah. Tarifini verdim, anlattım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Böyle de bir topluca da şallarımı görün istedim. Hani renk olarak sizlere fikir vermeyi sevdiğim için şöyle bir görün. Harika, güzel, geçişli, Anneler Günü'ne özel, anne şalı da diyebiliriz. Bu şal için adı parke şal inşallah. Umarım beğenmişsinizdir. Yepyeni videolarda tekrardan görüşmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.